Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalım çalındı. Kanalım çalındı ve troll yapacaktım. Gerçekten çalındı kanal. Kanalım çalındı diye bir şekilde yapmıştım böyle. Başlık Adolf Hitler yaptım. Almanca videolar attım. Almanca açıklama yaptım. Ve kanal çalındı. Hayır, kanal çalınmadı aslında. Kanal kapatıldı. Google tarafından. Ya ismi Adolf Hitler yaptığım için ya videoyu başkasından aldığım için. Ama kanal kapatıldı. Bu da iyi bir vesile oldu. Artık YouTube bırakabilirim. Yaşasın. Hayallerimiz vardı be. O da olmadı. Hepsi gibi. Kanal kapatıldıktan sonra artık video çekmem. Kanal açmam uzun süre. Niye uğraşayım? Çok uğraştım. Eve geldim bak. Yattım. Açtım YouTube'u. Dedim benim hesabım da açılmıyor. İlk başta kardeşim yaptı sandım. Kızdım, sinirlendim. Ama kardeşim yapmamış. YouTube kanalımı kapatmış. Kanalımı YouTube açarsa video atmaya devam ederim. Ama açmaz. Yani bir de o hesap Google hesabı da gitti. O hesapta benim Spotify'ım, benim Google'ım, benim YouTube'um var. Sonra ne vardı? Twitch'im, Discord'um, sahibindenim, Letcom, hepsi var. Hepsi ona bağlı. Gmail'i falan. Hepsi ona bağlıydı. Gitti ama en azından PlayStation başka bir hesaba bağlıydı. İnşallah açılır. Açılmazsa ben mahvoldum. Yani söyleyeyim. Şu anda kamera orada da yanlış yere bakıyorum. Ben mahvoldum. Hadi görüşürüz. Videoya like atmayın. İzleyin. Haberdar olun kanalın kapandığını. Bunu eski kanalıma atıyorum tabii. Hadi görüşürüz. Mutlu bir video değildi işte. Görüşürüz. Kanal gitti. Açılırsa video atarım.